Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen yengeç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Ne diyoruz? Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. Sadece WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Kısa vadelidir, haftalık bir burç yorumudur. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili yengeç, yükseleni yengeç, güneş ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi canlar, cigerler. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili yengeçler, duygusal takipçilerim. Şöyle şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Sadece şu görüntüye bakın. Yani öyle bir görüntü ki şimdi arkadaşlar resmen bir fare, büyük bir fare. Büyük bir fare. Tövbe estağfurullah, bu da nedir biliyor musun? Ara bozucu kimseler, iyi enerjileri alan, negatif enerji yükleyen ikinci, üçüncü şahıslar, anlaşamadığın, fikir ayrılığına düştüğün, tartışma, çekişme, uyuşmazlık yaşadığın o kişiyi artık hayatından çıkartma zamanı geldi. Çünkü niye biliyor musun arkadaşım? Artık yoruldun, artık bunaldın. Biri ya da birilerini sırtında taşımaktan yoruldun. Bu yük sana ağır geldi. Bedenine, canına ağır geldi. Ve senin artık bazı insanlardan uzaklaşma vaktin geldi. Evin içindeki problemin evin dışına yansıması, özellikle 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 çocukların, yani özellikle çocukların bu durumdan zarar görmesi. Yani zarar nedir? Düşünsene aynı evin içerisinde sorun var, problem var ve bunlar çocuklara yansıyor. Ve bu çocukların da ağzı durmaz. Hani değiller ya çocuktan al haberi. Yani düşünün ki içsel dünyanızda yaşadığınız artık dışsal dünyanıza gidiyor. Ve karşılıklı bir konuşma, ciddi bir konuşma. Ve bu konuşma sizi gün yüzüne çıkartacak. Artık bir şeylerin olması gerektiğini, artık yoluna girmesi gerektiğini, sağ gösterip sol vurmak yerine sağ gösterip sağdan devam etmesi gerektiğini dile getireceksiniz.
Ya böyle devam edilecek ya da bu iş kökünden çözülecek. Bitti. Son noktayı koyuyorsunuz. Üçlü geçen bir dönemden beridir. Kafa karışıklığı yaşayan yengeçler. Özellikle sanki böyle var ya, biri ya da birilerinin sizin malınızda, mülkünüzde, rızkınızda gözü olduğunu hissediyorsunuz. Belki de böyle bir şey yoktur. Psikolojikmen kendini kötü hissediyorsunuz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle şu zor zamanlardan geçiyorsanız ve hiç kimseden bir destek almıyorsanız, maddi ya da manevi sıkıntılara düşmüşseniz ve bunları da bir gün alt edeceğinize inanmışsanız bunu yapacaksınız. Şimdi hırs yapan biri var arkadaşlar. Ciddi boyutta hırs yapan biri var. Ve bu hırsı yapan, yani bir şeyler hakkında hırs yapmış. Bunu yapacağım, şunu yapacağım. Öyle oldu, böyle oldu gibilerinden. Hırs yapan biri var. Ve şu an bunun hırsı sizi derin düşüncelere itmiş. Ne yolunuzu çizebilirsiniz ne de her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Evet, bir mücadeleniz var ama önünüzde duran bir engel var. Bu kişinin kaşları hep çatık. Ne yaparsan yap, bu senin önünde bir engel. O yüzden ne yapacaksan? Yanlışlarını ve ikilemini bir kenara bırakacaksan, cesaretsiz ve çaresiz olmayacaksan, savaşmamayı, azimle mücadele etmeyi öğreneceksin. Aranızda ve telefon bekleyen arkadaşlarım varsa bak, birinin sanki böyle var ya, telefonun başında böyle bekli. Böyle canla başla bekli. Bu telefon gelsin, bu telefon gelsin, bu telefon gelsin. Beklenen telefon sonunda geliyor. Ve bu telefon geldikten sonra içindeki o fırtınalar var ya, o fırtınalar yerini bir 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 sevince çıkarıyor. Sanki böyle var ya, bu telefondan sonra sanki değilsiniz ki artık ben muradıma erdim. Hayalini kurduğum döneme girdim. Ve bir mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Güzel bir mutluluk gözyaşınız var. Şimdi bazı yengeçler arkadaşlar, şimdi burada işinde hızlanma olan biri var. Sanki böyle var ya, alacak verecek problemi bitti. Sanki böyle var ya, nasip ve kısmet kendiliğinden geli. Bu kişinin çok böyle mücadele ettiği bir dönemdir. Artık böyle var ya, sanki böyle var ya, her şey yoluna girmiş gibi. Yani diyelim ki hiçbir şey yapmamış ama her şey yoluna girmiş ve böyle var ya, üstüne bereket yağı, bereket yağı.
Birisi var sürekli sürekli adaletsizliğe uğramış. Kalp sızısı çeki. Sürekli adaletsizliğe uğramış. Ve bu kişi adaletsizliğe uğradığı için böyle var ya, iki elini açmış ve diyor ki ben bu kadar adaletsizliğe uğradım. Bundan sonra ilahi adalet benim yanımda olsun. Benim elimi kolumu bağlayanlar kendi elleri kolları bağlansın ki benim ne yaşadığımı bilsinler. Ve herkese koşan biri var. Bakın haneleri görürsünüz. Bir hane, iki hane, üç hane ve küçük bir hane. Herkese koşuyorsunuz. Herkesin yanında oluyorsunuz. Özellikle kendi hayatınızdan çok ödün vermişsiniz. Fedakarlık yapmak ayrıdır, ödün vermek ayrıdır. Ve siz hep ödün vermişsiniz. Şimdi bu ödünlerinizi ele alma zamanı. Herkese hak ettiği değeri verme zamanı. Yani bir kısasa kısas yapacaksınız ve bu da sizi rahatlatıp ferahlandıracak. Yani sanki böyle var ya, burada birisi kendini cezalandırmış. Ciddi boyutta kendini cezalandırmış. Kendini cezalandırmak yerine bir yüzleşme yapsın. Yani böyle aynada kendinize baktığınız zaman evet ben bunu bunu yaptım ama bitti deyip yoluna devam etmesi lazım. Yoksa bu kişi dibe vuracak. Yani kesinlikle söylüyorum, dibe vuracak. Vallahi arkadaşlar ne yapıyorum? Bu sıkıntı çok fazla gitmedi. Neyse gittiği kadar. Şimdi şöyle yapalım biz bunu. Daha net görünsün. Bugün de bir peçete almayı unuttum. Şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ne diyoruz? Parça parça gelen sıkıntılar, aynı anda da parça parça gelen paralar. Uğursuz bir dönem vardı. O dönem artık bitti. Biri var sürekli senin yanına gelip giden biri. Bu kimse senin kafanı karıştırıyor. Yani bırakmıyor ki sen kendine gelesen, kafanı toplayasan, önüne bakasan. Bu kimse artık var ya, bundan kurtulmaya çalışacaksan. Ve mutluluğunuz artıyor. Mutluluk arttıkça şoktasın. Yani birilerine inat güçlenirsen. Artık korkulara son verip kafanı rahatlatacaksan. Hani makara gibi sıkıntıları yaşamıştın ya bir dönem. Artık makara gibi sevinçleri, bereketleri, güzellikleri yaşaman gereken bir döneme girdin. Özellikle bir karma var, kafa karışıklığı. Yani bu kafa karışıklığı her neyse seni hem ikileme itmiş hem de sıkıntıya itmiş. Onun haricinde bir şey için gün sayısan. Bu her neyse bunun için gün sayısan. Yani olacağına inandığın, mücadele ettiğin ne varsa bunun için gün sayısan.
Birine hep şans vermişsen. Bu şans seni bitirmiş. Hata yapmış şans vermişsen. Hata yapmış şans vermişsen artık yani verdiğin son şans, ona diyeceksin ki hayatının son şansıydı. İster değerlendir, ister değerlendirme. Ve bir hamle yapacaksan. Bu hamle senin moralini yükseltecek. Birisi var sana destek oluyor. Bakın temiz yüzlü, bakın yüzü çıkmış. Temiz yüzlü biri sana destek oluyor. Ve bu destekle beraber çok sevineceğin bir şey var. Özellikle özellikle bu dönemde sanki böyle var ya, birçok şey gönlünce oluyor. Uzun zamandan beri diyelim ki hiç tatile gitmedin örneğin. Hiç gitmedin. Herkes gitti geldi, sen hep çalıştın, çabaladın, mücadele ettin ve şu an kısa vadeli 3 günlüğüne, maksimum 5 günlüğüne bir tatil görünüyor ve sen bu tatile gideceksin. Bayan arkadaşlarım, evinizi sürekli sirkeli suyla temizleyin. Erkek takipçilerim, abilerim, kardeşlerim, özellikle yengeç burcu olanlar, elinizi ondan sonra ayaklarınızı sirkeli suyla yıkayın. Ne demek istediğimi anladınız. Yani bakın size doğru gelen, bakın şöyle göstereyim. Size doğru gelen bir sıkıntı ve siz bu sıkıntının farkında değilsiniz. Negatif enerji size doğru geliyor. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu negatif enerjiye dikkat edeceksiniz sevgili yengeç ve yükseleni yengeç burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tarotlarımıza. Bakalım aklınızdaki kişi arkadaşlar, ben dün elime maske yaptım. Yani böyle var ya, sanki ellerim böyle kaymak gibi olmuş. Bilirsiniz ki benim kullandığım profesyonel ürünler var ve bitkisel. Elimi onlarla yaptım. Daha önceden kullanıyordum ama hiç sadece böyle elime özel yapmamıştım. Şimdi elime özel yaptım. Gerçekten o kadar güzel bir şey ki anlatamam yani. Bunu denemiş oldum ve bunun bilgisini de burada size vereyim. Şimdi sevgili yengeçler, öncelikle aklınızdaki kişiyi devre dışı bırakırsınız. Bitirirsiniz. Bakın, bitirirsiniz. Çünkü niye? Bu kişinin sizi aldattığını, bu kişinin sizin arkanızdan iş çevirdiğini ve sürekli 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 maddi olarak sizi zarara soktuğunu ve hep veren tarafın siz olduğunun kanaatine varmışsınız. Artı bu kişinin ciddi bir hatasını yakalıyorsunuz. Bu da nedir? Sanki ortak tanıdığınız bir kişi, yani bu her kimse sanki bu kişiyle alakalı size bir şeyler söylüyor. Kulağınızı çıtlatıyor. Hani şöyle oldu da böyle oluyor gibilerinden ve bitirirsiniz.
Bu ilişkiyi bitirirsiniz. Karşılıklı konuşarak, anlaşarak, iki medeni insan gibi kavga etmeden, dövüş etmeden bu kişiyi hayatınızdan çıkartırsınız. Ve bunu hayatınızdan çıkarttıktan sonra sanki böyle var ya, hem dengeli hem de verimli bir döneme girdiğinizin kanaatine varırsınız. Artı bu dönemde de sanki böyle var ya, kısmetleriniz artı. Yani düne kadar belki hiç sizi isteyen yoktu. Belki sizi hiç arzulayan yoktu. Belki hiç teklif gönderen yoktu. Bu hayatınızdaki kişi sizin elinizi kolunuzu bağlamış. Ve bunu çıkarttıktan sonra bakıyorsunuz ki kısmetlenip, nasiplenip, bereketlendiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Maddi gücü yerinde olan bir kişinin bu hafta sizi isteyeceğini ya da bir teklif göndereceğini söyleyebilirim. Bakın yani video daha çok uzun olmasın diye arkadaşlar fazla uzun tutmayan, bilginiz olsun. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Dilek, dilek, dilek. Dilek açılımı yapıyoruz. Hadi bakalım dileğinizi tutun. Bakalım dileğiniz oluyor mu, olmuyor mu? Evet. Şimdi sevgili yengeçler, para konusunda güzel bir gelişme, aktif bir gelişme aldım, kabul ettim demeniz yeterli olacaktır. Özellikle erkek takipçilerim, artık şeklinizde, şemalinizde bir değişiklik yapma zamanı gelmiş ve bunun için aktifleşirsiniz. Birinin attığı bir iftira, söylediği bir yalan hayatınızın şokunu yaşamanıza sebep oluyor ama bu durumdan da hızlı bir şekilde kurtulacak mısınız? Evet, kurtulacaksınız. Bir mülkiyet sevinci var. İmzalar atılıyor ve bununla beraber güzel bir mevlüt okunuyor. Hadi bakalım. Dörtlü geçen bir dönemde özellikle eşinizden size güzel bir sürpriz var. Çok güzel bir sürpriz. Gerçekten şok oluyorsunuz. Arkadaşlar, sağlık konusunda sıkıntı çekenler, ihmal ettiğiniz bazı şeyler var. Bunları bir gözden geçirin. O yüzden dikkat edin. Birazcık dikkat.
İki kişi karşılıklı bir konuşma. Biri maddiyat, biri maneviyat. Buna dikkat edin. Karşıdaki kişi sizi kandırmaya çalışıyor olabilir. Buna dikkat edin. Kalp çakranızın açık olduğu bir dönemdesiniz. Sanki bu dönemde kalpten hissettiğinizi hayatınızda aktif edeceğiniz bir dönemdesiniz. Bu da size güzel şeyleri getirecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu kartlar beni biraz sıkıştırdı. Şöyle şuraya katalım arkadaşlar. Şöyle. Dokuzlu geçen bir dönemde özellikle alma verme dengesini koruyacaksan, artık bundan sonra almadığın hiçbir şeyi vermeyeceksen, sevgi olur, huzur olur, muhabbet olur, ne olursa olsun artık almadan vermeyeceksen. Sürekli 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 dırdır eden vırvır eden bir kişi, artık bu kişiyi sonsuza dek hayatından çıkartıyorsun. Çünkü artık sıkıntı yaşadın. Kulak ağrısı, ondan sonra ayak ağrısı, eklem ağrısı aktif olabilir. Buna dikkat edin. Çok sevdiğim bir kız arkadaşının ihanetine maruz kalabilirsen bu dönemde bunu hayatından çıkartacaksan. Çünkü seni çok yormuş ve çok kırmış. Artık bir şeylerin bitmesi gerekiyorsa bitirmen lazım. Onun haricinde taşınmak isteyen arkadaşlarım önümüzdeki döneme atacaksınız. Çünkü istediğiniz yerde istediğiniz evi bulamıyorsunuz ve bir ev arayışı içerisinde olan arkadaşlarım sabır, sabır, sabır. Bakın arkadaşlar, dileğiniz hızlı bir şekilde oluyor. Özellikle dörtlü geçen bir dönem diyeyim ben size. Kalpten istediğin, candan istediğin, ciğerden istediğin o dileğin neyse dörtlü geçen bir dönemde gerçekleşiyor. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.